Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Yazılı olmayan ama nesilden nesile aktarılan gelenekler ve yaşanmışlıklar vardır. Hapşırma da onlardan biridir. Ben şimdi yayındayken hapşu diye bir ses çıkarsam eminim birçok kişi gayri ihtiyari çok yaşa diyecektir. Eh ben de karşılığında sen de gör dersem karşı taraf hep beraber diyecektir. Günlük hayatta sık rastladığımız, tanıdığımız, tanımadığımız insanlar arası söylemlerdir bu diyalogtaki sözler. Tarihi de eskilere dayanır. Hikayesine geçmeden önce genel bir hapşırma bilgilendirmesi yapalım. Genellikle alerjik olan hapşırma vücudun fiziki bir reaksiyonudur. Eylem gerçekleşmeden önce burunda gıdıklanma hissi olur. Beyine giden uyarı sonrası baş ve boyun kasları kasılır, ardından hapşırma gerçekleşir. Burun kanallarındaki sinirlerin uyarılması sonrası istem dışı olarak ağız ve burundan nefes verilir. Vücut rahatlar, ferahlar ve dinçleşir. Ve hapşırırken saatteki hızı yaklaşık yüz kırk kilometreyi bulan hava üflenir. Uykuda hapşırma olmadığı gibi bu eylem sırasında gözleri de açmak imkansızdır. Hapşırma sırasında kalbin durduğu iddiaları vardır ancak bu doğru değildir. Hapşırma öncesi göğüste yükselen basınç hapşırma sırasında kuvvetle nefes verirken düşer ve kalp kısa bir süreliğine durmuş gibi hissedilir ama tamamen kalbin durması gibi bir olay söz konusu değildir. Peki hapşırma sırasındaki çok yaşa sözü nereden gelir? Her millette buna benzer dilek ve temenniler vardır. Ancak ilk çıkış yeri İtalya'dır. İtalya'da veba hastalıklarının yaşandığı dönemlerde Papa, hapşıran kişilere çok yaşa kelimesinin söylenmesini yasal hale getirtir ve mecburidir. Hapşırma anında vücut fonksiyonlarının durmasına istinaden çok yaşa denir. Bu bazı ülkelerdeki yaşam koşullarına bağlı olarak çok yaşamanın fazla bir şey ifade etmediğinin düşünülmesinden dolayı iyi yaşa şeklinde de söylenir. Yayın sonrası hepinize iyi ve sağlıklı yaşam dileklerimi sunuyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.